Diyorum iki oyuncunun skor garantisi, hatta üç oyuncunun skor garantisi çekildi.
Tek başına Flyke.
Fly tek başına ilk rakibine doğru D B S atışlarını gönderdi. Bakalım ikincisini de bulabilecek mi? Onun da üzerine ciddi bir hasar vardı.
Oo!
İkinci oyuncuyu da bulmayı başarıyor ama.
Çok önemli bir görev bu D B S ile dur demesi gerekiyor. Rakip takım oyuncularına ilkini yakalamayı başardı.
Şu bir.
Bakalım ikinci oyuncu da yakalayacak mı o sırada? Takım arkadaşları da yardım getirmiş durumda.
Şu da iki.
Fahidan da yakalandı ve Alpha yedi iki skor puanı daha hanesine yazdırdı.
Kafa geldi bu arada.
I C'den çok iyi savunma gerekiyor. Bombayı gönderdi I C tek bombayla.
Oo!
İki oyuncuyu birden yere çekmeyi başardı. Çok iyi bir savunma gerekiyor I C'ye demiştik.
Ozır da örtü düşürmeyi başardı ve üzerimize doğru kafa atıyorlar.
Kafa geliyor.
Loops es geçtiler ama bu sefer Melisa Espor burada.
Çok güzel kesiyor.
Kisyu harika sakladı kendini.
İki.
Üçü de bulabilecek mi bakalım. Skoru, evet Lewis'in skor garantisi çekildikten sonra Kisyu bakalım bulunabilecek mi derken.
Lewis bitirildi.
Evet, Kisyu yere düşürüldü ama See You Later dışarıya çıktı. Poser dışarıya çıktı.
Laxi Regio'yu yakalamayı başardı. Sonrasında Sara takası aldı. Misery'yi düşürdü o da. Bir oyuncuyu daha düşürmeyi başardı Sara. İki oyuncu birden yerde. Evos ekibinde işler hiç istedikleri gibi gitmiyor. Şu anda üçe bir bir pozisyon var. üçe iki bir pozisyon var tepede ama Sara skorun garantisini de Laxi almayı başardı.
Laxi!
Takım arkadaşını tutmak isteyecek. Düello'ya doğru Laxi mermileri gönderecek mi dedim ama hayır. Yarıda kesti. Geriden açılan bir Lufo var. Onu da gördü Laxi, onu da yakalamayı başarıyor.
Onu da buldu!
Laxi onu da yakalamayı başarıyor ve belki de takımına galibiyeti getiriyor. Çok kritik hamleler izliyoruz Laxi'den. beş skor puanı var. Eksi, eski Laxi geri mi dönüyor yoksa derken Laxi bir oyuncuyu daha bitirmeyi başardı ve Evos ekibi galibiyeti almayı başarıyor.